Herkese merhabalar. Bir risk değerlendirme videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bir forklift risk değerlendirme yaptım. Öncelikle Shopier platformuna koyduğum forklift ve temel İ S G eğitim e, eğitimlerine gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Kaç madde çıkmış? Önemli olan çok madde çıkması değil ama anlatacağım yöntemler başlayınca bir forkliftten altmış madde kadar çıkartabiliyorsunuz. Şimdi e, en başta ne yapacağız? Tabii ki yönetmeliğimize bakacağız. Risk değerlendirme yönetmeliğimiz var bildiğiniz üzere. Dokümante ederken neye dikkat etmem gerektiğini çok açıkça belirtmiş. İş yerinin unvanı, adresi, iş yeri, işverenin adı, gerçekleştirilen kişilerin isim ve unvanlarıyla bunlardan iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi olanların bakanlıkça verilmiş belge bilgileri, e, gerçekleştirildiği tarih ve geçerlilik tarihi, risk değerlendirme iş yerinden farklı bölümler için ayrı ayrı yapılmışsa her birinin adı. Şimdi dokümanımı açtığımda iş yerinin adı, işveren vekilinin adı, N A C E kodu, işte risk değerlendirme ekibi, biraz ileride yayım tarihi ve geçerlilik tarihi, dört kriteri de karşı-, karşılıyoruz. Devam ediyorum. Ee, risk, e, belirlenen tehlike kaynakları ile tehlikeler, tespit edilen riskler, tehlike sütunu, risk sütunu, risk analizinde kullanılan yöntem ve yöntemler, tespit edilen risklerin önem ve öncelik sırasını içeren analiz sonuçları. Bu ne demek? Önem ve öncelik sırası. Yani şunu diyor, siz burada, ben burada puanlamayı daha yapmadım. E, puanlama işi, ilk başta ben şeyi çıkartıyorum açıkçası. E, yasal mevzuatı çıkartıyorum ki yasal mevzuat zorunlu değil bu arada da az sonra anlatacağım, çok işinize yarayacak. E, ilk başta yasal mevzuatı çıkartıyorum. Daha sonra mevcut durumu ve tehlike ve riskleri belirledikten sonra en son puanlamayı yapacağım. Çünkü bu risk analizi, forklift risk analizi olduğu için bütün fabrikalarımda, bütün, e, firmalarımda kullanabileceğim bir şey oldu. Şimdi e, şunu diyor önem ve öncelik sırası derken sen diyor altmış dördün altına puanlamanı bitirdikten sonra eğer harbiden altmış dört ise bu yüz yirmi beşi koyamazsın diyor. Yüksek puanlı olan üstte olacak şekilde sıralanır. Şimdi e, yasal olarak gereklilikleri konuştuk. Bir de benim ekstralarım var. Ekstralar nedir? Şimdi üçlü puan sütunu var bende. Birinci puan sütunu mevcut risk değerlendirme. Döf sonrası risk değerlendirme. Hedeflenen, hedeflenen risk değerlendirme. Yani mevcut durum, hedeflenen durum. Bir de şu var. E, termin tarihi verildikten sonraki risk. Termin tarihine gelindikten sonraki risk. Bunu neden yapıyorum? Bunu şundan yapıyorum. Bu kanuni bir zorunluluk değil ama şurada bir madde var. İş güvenliği uzmanının görev, yetki ve sorumlulukları hakkındaki yönetmelikte geçer. Bakın ne diyor? Risk değerlendirme yapılması ilgili çalışmalara ve uygulamalara katılmak. Risk değerlendirme sonucunda alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri konusunda işverene öneride bulunmak. Bakın risk değerlendirme yapmak demiyor. Ama benim direkt yapmak zorunda olduğum bir şey var. Takibini yapmak. Yani buraya geldiğim zaman işte diyelim ki bunun tarihi e, on beş Temmuz. on beş Temmuz'a geldiğim zaman e, benim riskim otuz altı mı olacak? E, altıya mı düşecek? Yoksa e, Arada bir şey mi olacak? Yani bu madde üzerinden örneklemek zor ama başka bir maddeden örneklendireyim. Heh. Şimdi burada forklift tavanında korkuluk var. Çok güzel. Ama tavanın arasında boşluklar var. Şimdi bu boşluklar her forklift olur bu arada. Çünkü e, operatörün tepeyi görebilmesi lazım tepeden yük aldığı zaman. Ama tepeden bir vida düştü. Korkuluğun arasından geçecek bir cisim düştü. O zaman direkt operatöre gelebilir. Ben ne demişim tedbir olarak? Küçük malzemelerin operatörlerin kafalarının üzerine düşmelerini engellemek için plexiglas tarzı bir materyalle korkuluk altı koruma yapılacaktır. Ya da operatör baret takacak. İşveren ikili bir şey sunduk. İşveren hangisini kabul edeceğini risk değerlendirme toplantısında söyleyecek bize. Ee, neden bunu mesela bir gitti ee, şey yapmadı da plexiglas tarzı bir şeyle yapmadı da camla yaptı. Dağıldığı zaman e, buzlu cam yapmadı da normal cam yaptı. Ee, ne olur vida gelirse e, cam dağılır. Cam dağılırsa adamın kafasına batar operatörün. Bu durumda ben bu otuz iki, otuz iki değil de bu diyelim ki yüz yirmi beş, yüz yirmi beş olan riski sekize indirmeyeceğim. E, kaça indireceğim işte o döf sonrası yapılan çalışma sonrası değerlendireceğim. Belki otuz ikiye indireceğim, belki altmışa indireceğim. E, yapılan çalışmanın tespiti e, ilk başta konuştuğumuz e, güvenlik önlemini karşılayıp karşılamadığını teyit etmek için yapıyorum bunu ve takibini yapıyorum. Yani şurada belirteceğim tarih geldiği zaman e, diyeceğim ki bu yüz yirmi beş olan risk e, belirttiğimiz gibi sekize düşmüştür ya da otuz altıda kalmıştır. Takibini yaptım mı ve e, istediğim risk seviyesine ulaştım mı? Bunun için ikinci sütun var. Yasal mevzuat kısmı bu var burada ekstradan. E, ona gelmeden işte aksiyon sorumlusu evet işveren vekilidir birçok yerde. Ama bir de bir takip sorumlusu atıyorum. Yani koskoca fabrika, alt e, işveren belki yirmi tane mühendis çalıştırıyor. Ne bileyim yirmi tane o, ekstradan mühendis e, üretim dışında, teknik dışında beyaz yaka daha çalıştırıyor. Yani risk değerlendirme ekip işidir. Herkesin sorumlu kalması gerekiyor. Yasal sorumlu evet işveren vekilidir. Bir de takip sorumlusu atıyorum. E, benim açımdan işleri kolaylaştırıyor. Şimdi yasal mevzuatı neden koyuyorum? E, şimdi bir risk değerlendirme yaparken ilk başta ben bir bakarım. İşte iş ekipmanları yönetmeliği e, ne diyor? E, İş yeri bina ve eklentileri yönetmeliği ne diyor? Makine emniyet yönetmeliği ne diyor? Bunların hepsini teker teker e, bir incelerim. Oraya notlarımı alırım. E, mesela burada gelmişim. İşte e, M Y K zorunluluğu için ilgili yönetmeliğe başvurmuşum. İş ekipmanları yönetmeliğine başvurmuşum. İş yeri bina ve eklentilerine başvurmuşum. Makine emniyet yönetmeliğine başvurmuşum. Başvurmuşum da başvurmuşum. Bitti. Peki yönetmelikler ne der? Yönetmelikler genel geçer şeyler kullanılır genelde. Esas beni nereye yönlendirir? Mesela iş ekipmanları madde beş en çok kullandığım yönetmeliktir. İşveren iş yerine kullanacak iş ekipmanının bakılacak işe uygun, pardon, yapılacak işe uygun olması ve bu ekipmanın çalışanlara sağlık ve güvenlik yönünden zarar vermemesi için gerekli tüm tedbirler alır diyor. Peki gereken tüm tedbir ne? Kullanım kılavuzu. Ya da şöyle göstereyim.
E, ya bunu kullanım kılavuzuna bakarak anlayabilirim makinenin. Ya da bakanlığımızın yayınladığı çok güzel çalışmalar var. E, forkliftlerle güvenli çalışma rehberi ya da bu güncellenmiş hali. Bunları tarıyorum. E, o iş ekipmanları madde beşin yanına onları ekliyorum. İşte kullanım kılavuzu diyorum. E, bazen uluslararası standartlardan faydalanıyorum. Ya da işte bakanlık yayınları diyorum. E, gibi gibi. Bunların hepsini birleştirdiğim zaman da gördüğünüz gibi bir forkliftten altmış maddelik risk analizi çıkıyor ve sağlıklı bir çalışma oluyor. Şu anda da işte yarın da e, risk değerlendirme ekibiyle beraber oturup puanlama işlemini halledeceğim ve risk değerlendirmem hazır olacak. İşverene sunacağız, imzalar, imzalar alıp bitireceğiz. E, risk değerlendirmeyi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da özellikle bu risk değerlendirmeyi istiyorsanız da Shopier'e koyacağım yarın. Shopier'den eğer istiyorsanız alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.